Şimdi Süper Lig'deki en iyi oyuncuları sıralayacağız. Hadi gelin birlikte başlayalım.
Başlayalım.
Kim bu?
Osimhen.
Osimhen. Süper Lig'in en pahalı oyuncusu.
Osimhen bence evet.
Galatasaray'ın yıldızı.
Osimhen
Nasıl son maçta yaptığı koşu hatırlıyor musun?
hayır hatırlamıyorum ama Osimhen kalitesinde bir oyuncuyu yani iki mi bir mi arasındayım şu an.
İlk ikide kesin ilk ikide de.
Evet. İlk baştan zor geldi, biraz sıkıştık.
Yani ikiye ikiye koy. Daha iyi oyuncu gelebilir.
Evet, ikiye koyalım.
ikiye koyalım.
ikiye koyduk bakalım.
Çağlar Söyüncü.
Evet.
Hiç ben Çağlar Söyüncü bende yok kardeşim.
Bir Fenerbahçeli olarak hiç konuşmak istemiyorum.
Ben onu.
Ona koy.
On. Kim? Victor Nelsson gitti ama bence büyük karakterdi, büyük oyuncuydu. Yani ilk altıda olmayı hak ediyor bence.
Evet.
Sence?
Olabilir. Niye olmasın?
altı. Galatasaray'ın son iki sene iki şampiyonluğunda büyük pay sahibi bence. Jelert mi? Ya ben bu oyuncuyu hiç beğenemedim ya. Nasıl buna on milyon mu verdiler?
Galiba o civarda bir şey verdiler.
Hiç.
İnsanın kanı ısınmıyor ya bir futbolcuya.
Yok, bu bende yok ya. E, Jelert dokuz.
Aynı şekilde
İlk ona da girmez de hadi.
yapalım.
Karşımıza çıktı. Kim? Immobile mi? Aynen Immobile. Oo.
Immobile hakkındaki görüşlerimiz.
Bak bir şey söyleyeyim mi? İtalya Ligi'nde dört kere gol kralı olmak yani
Ama yani Süper Lig'den değerlendirmemiz lazım ya.
yani şu an oynadığı futbolda Beşiktaş çok kötü abi. Nasıl değerlendireceksin ki?
İşte o da var.
Beşiktaş çok kötü olduğu için ya yine de oynadığı futbol onda on değil yani. Bilmiyorum. yedinci sıraya hak ediyor bence.
Yedinci sıra mı? Ben dört diye düşünmüştüm.
yedi ben yedi diyorum. Yok, ilk dörde giremez. Bu kim? Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Kızların sevgilisi, göz bebeği.
<laughs> Ya
Ne diyorsun Barış için?
şimdi bire de koymak istemiyorum ama yani hak eden bir oyuncu.
Yok bir, bir yok yok. Bir hak ettiğini düşünmüyorum ben.
üç diyebilir miyiz?
Ben beş diyecektim. Sen üç diyorsan dört diyelim.
dört diyelim, ortada buluşalım aynen.
Ortada ortada buluşalım. dört. Kim gelecek? Aa, Rashica. Bunun ismini ben söyleyemiyorum.
Raşit Za.
Rashica mı?
Raşit Za.
Ras- ben Rashica diyordum. Yok, bu sene bende yok bu oyuncu.
Okun
sekiz.
takip etmediğimiz bir oyuncu.
Ya bende yok abi. Bu sene iyi bir oyuncu.
Son maçta bir şeyler başardı ama.
Oo, Rafa Silva. üç kardeşim. Kesinlikle üç. Sence?
Konuşmamıza bile gerek yok.
üç.
Hele o son maçta yaptığı
Çok büyük oyuncu. Tek başına Beşiktaş sırtlıyor diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
Tek başına Beşiktaş'ın. Oo, Icardi.
Şimdi
Icardi Süper Lig'de Osimhen'den daha iyi bir oyuncudur. Net bir şekilde bana göre.
bana göre de öyle diyebiliriz ya.
Süper Lig'de Osimhen'den daha iyidir.
Evet.
Osimhen'i de ikiye koyduğumuza göre
O zaman bir kalıyor.
Icardi'ye bir kalıyor.
Şimdi de şimdi de karşımıza
beşe de kim gelecek? Hangi şanssız kardeşimiz? Ziyech mi? Ya bunu geçemiyoruz mu? Bir şeyin üstüne tıklasana benim.
geç, geçemiyoruz galiba.
Ortaya doğru. Geçemiyoruz.
Neyse, Ziyech de beş. Bunu hiç ona bile koymazdım bu arada. Bizim sıralamamız böyle. Sizin nasıl, yorumlarda belirtirsiniz. Yani aklımda farklı futbolcular da vardı ama karşımıza çıkmadı. Yoksa sıralama değişebilirdi yani.
Bir Galatasaray Beşiktaş kadrosu dizdik biraz.
Evet evet. Bir tane Fenerbahçeli geldi. Aynen, gerisi Galatasaray, Beşiktaş.
Evet.